Sevgi ve saygıyla konu dürüstlük 6, komşularla dürüstlük. Komşularla dürüstlük konusunda hani sonuçta çok farklı komşular olabiliyor. Bu komşular arasında hani kişiyle aynı görüşte olan, zıt görüşte olabilen, gürültücü, rahatsız edici, insanı sevmeyen, insanı kıskanabilen, insanın yüzüne gülmesine rağmen içten düşman olabilen nice komşular olabiliyor. Hani denilir ya, gülme komşuna gelir başına. Zaten komşu komşuya eğer yardımcı olsa insanlar bulunduğu ortamda pek de böyle huzursuz olmazlar. Şimdi bu komşu konusunda ben kısaca şunu belirteyim. Bir insan ev almadan önce internetten bir araştırma yapacak. Bu ülkede veya ev almayı düşündüğü ülkede en az suç işlenen yer neresidir? Orayı bulacak ve orada ev alacak. Mesela yanlış değilsem İstanbul Üsküdar, yani suç bakımından yani düşük olabilir. Yani emin değilim. Bir örnek niteliğinde belirtiyorum. Yani işte böyle ülkede en az suç işlenen yerler neresi ise insanlar oralarda ev alacak. Çünkü senin eğer komşun sağlam olmaz ise yıllar boyunca insan basit bir komşusunun ızdırabını çekebiliyor. Bakıyorsun gürültü neyse belli vakitlerde insanı rahatsız etme veya insana kötü bakış, insanın aleyhinde konuşabilme, hatta insanın zararını isteme veya hani daha farklı bir komşu grubu olarak da ilgisiz kalma. Ölsen de, yaralansan da, hastalansan da yani pek böyle yani seni gördüğünde neredeyse selam vermeyecek veya selam verse bile pek böyle içten bir selamı olmayan komşular olabiliyor. Yani böylesi komşulardan uzak kalmak gerekiyor. Onun yerine hani insanların değer olarak birbirlerine yakın olduğu, birbirleriyle yardımlaşabildikleri bir ortam. Hatta eğer yapılabilirse mesela bir site oluşturulsa güzel olur. Getto deniliyor ya. Nasıl ki Yahudilerin, Müslümanların veya bazı dini grupların gettoları var. Veya doktorların, avukatların, savcıların, hakimlerin yani böyle kaldıkları özel lojmanlar olabiliyor. İşte aslında öyle ortamlar oluşturabilmekte fayda var. Mesela belli bir amaç uğruna bir araya gelen insanlar bir sit oluştursalar, Nasıl ki mesela bu Amerika'da Utah eyaletinde Mormon cemaati olabiliyor. Ve sonuçta bu insanlar dinsel bir grup ve kendi aralarında orada bir araya gelebiliyorlar. Yani şimdi bir insanın komşusu içki, sigara, çay, kahve, tütün kullanmaz ise, insanlarla aynı değere yakın kişiler olsa, yardımsever, sevecen insanlar olsa, insan bunlarla aynı ortamda yaşamaktan zevk almaz mı? Mesela Fethullah Gülen'in Pensilvanya'da kaldığı yerde internette okuduğum kadarıyla 11 bin kişilik bir nüfus olmasına rağmen polis karakolu veya bir polis yeri mi yok ne? Veya polis mi yok? Yani suç demek pek işlenmiyor. Fakat bir de öyle yerler var ki belki polis oraya girmekte zorlanıyor. Yani o yüzden insanlar suçun en az olduğu yerleri araştırıp öyle yani insanlarla komşuluk oluşturacaklar. Yoksa hani bir insan komşuluk adabını sayabilir. Komşular birbirine saygılı davranacak, sevgili davranacak, birbirlerine ikram edecek veya bir meyve aldığında komşunun çocuğuna verebilecek mesela. Fakat bir diğer taraftan, yanlış konuşuyorsam özür arzıyla, yani olayın köklü çözümü senin düşüncene yakın olan insanlarla aynı ortamda yaşamandır. Olabildiğince açıkçası bu konuda insanların gettolaşması gerekiyor. Ve insanların hani nasıl ki devletlerin bir anayasası varsa her bir sitenin veya hatta her bir binanın bir anayasası olacak. Bina yasası. Mesela 10 maddelik bir kural oluşturulsa bu binada olan insanlar sigara içemez, içki içemez. Bu binada olan insanlar kumar düşkünü olamaz. Kendi hanımını dövemez, çocuklarını dövemez. Eğer bina üyeleri arasında bir sorun varsa, mesela binanın en saygıdeğer birimleri o insanların sorunlarını çözmek için arabulucu olur. Yani böyle hani küçük bir devlet gibi sokaklar veya binalar veya mahalleler böyle minik yönetimler tarzında bölünse ve insanlar kendilerince böyle özel bir sistem, yani bir anayasa gibi bir yapı oluştursalar, işte en azından hani insanlar belli insanlarla uyumlu olabilir. Yoksa hani öyle yerler var ki zaten şahıs köyden gelmiş. Hani köyde yaşayan insanların pek böyle hani denilir ya medeni olmama. Yani peki böyle bazı kuralları bilmiyor. Gece vakti televizyonun sesini yükseltebiliyor. Veya kaba davranabiliyor. Veya kendi düşüncesine aykırı düşünceleri reddedebiliyor. Veya saldırgan olabiliyor. İşte böylesi durumların olmaması için her bir binanın bir yasası, anayasası olacak. Mesela o binalarda Belli kriterler olsa, hatta mesela şöyle bir yasa oluşturulsa, binada mesela belli bir alanda uzman olan insanlar kendi uzmanlıklarını binadaki gençlerle veya binanın diğer insanlarıyla paylaşabilirler. Mesela bir insan öğretmendir, belli öğrencilere yardımcı olabilse. Bir insan doktordur, o binadaki hastalara yardımcı olabilse. Bir insan mühendistir, o binadaki insanların mühendislik sorunlarını gidermeye çalışabilse. Bir insan mesela işletmecidir, oradaki insanların ne diyeyim böyle sonuçta yönetim konusundaki sorunlarına yardımcı olmaya çalışabilse. Bir insan bilgisayarcıdır, o insanlara bilgisayar konusunda yardımcı olabilse. Yani böyle bir yardımlaşma sistemi oluşturulabilse. Ve hatta eğer yapabilirlerse insanlar arasında olabildiğince yani yeme içme konusunda uçurum da olmaması veya ayrım da olmaması için kendi yemeklerini ortak bir merkezden yapıp hem daha ucuza mesela yemek oluşturmaları hem diğer taraftan vakit kaybından da böyle kurtulmalarına neden olabilecek bir sistem de oluşturulabilir. Yoksa sen ne kadar arasan da kendi düşüncene yakın olan insanlarla beraber bir ortam oluşturmamış isen yani nice konularda sorunlu oluyor. Sen başka bir dünyanın insanısın. Senin komşun ise sana düşman bir düşüncede olabiliyor. Hatta sana zarar vermeye çalışan o oluyor. Ben mesela hatırlıyorum, kendim için konuşuyorum. Ben dinden ayrıldım. Mesela dini konularda baktım ki ya ben bozuktum ya kendimce sonuçta onaylamadım. Baktım ki hani komşu düzeyindeki insan bana bazı konularda bilgiyi gizleyebiliyor. Mesela kapıma vuruluyor. Yani beni rahatsız eden kişi olabiliyor. Gördün mü çocuk söylemeyebiliyor. Hani aynı görüşte değiliz ya. Peki bir insan farklı görüşte bile olsa, bir insan başkasını kendi evinde rahatsız edebilir mi? Zaten ben şu an yaşadığım ortamı pek böyle açmıyorum. Öyle durumlar var ki. Yani bir ne diyeyim böyle Finlandiya'da belki böyle bir durum yaşanır mı yaşanmaz mı ayrı bir mesele. Fakat benim yaşadığım ortamda ben bir yıldan fazla mesela sorunla karşılaşabiliyorum. Karşılaşmayla değil yani sorun özellikle bana yöneltilebiliyor. Gerekçe Dine olumsuz düşünceleri savunabilmem. Tamam, hani ben belki bazı konularda dinle alakalı olumsuz düşünceleri sahibim. Birbirimizle erdemli bir tarzda konuşsak, hani varsa bir yanlışım, bunu bana ispatlasan, hani ya birbirimizle güzel bir şekilde konuşsak, bu mu güzeldir? Yoksa benim gibi düşünmeyen insan, yani burada kalmasın, bu mahallede böylesi bir insan olamaz. Hani nasıl ki denir ya, Müslümanların mahallesinde salyangoz satma. Yani o mahalleden o insanın uzaklaştırılması için o kişinin rahatsızlatılması. Peki bu insanın gidecek yeri ne oranda var? Tamam, hani siz bu şahsı istemiyorsunuz. Mesela beni istemiyorsunuz. Peki benim gidecek kaç yerim var? Yani kültürlü araştırmacı insanların arasında kalmak gerekli. Gandhi'nin hani bir sözü var ya, duasında diyor. Benim görüşüme katılmıyor diye bana karşı olanları hainlikle suçlayarak onların karşısında suçlu duruma düşmeme izin verme. Kendimi sever gibi diğerlerini de sevmeyi, diğerlerini yargılıyormuş gibi kendimi de yargılamayı öğret bana. Erdemli, araştırmacı, farklı görüşleri araştırabilen, empatik davranabilen insanlar gerekiyor. O yüzden yani bu konuda insanın ortak değerlere sahip bir yapı oluşturması gerekiyor. Ve her bir binanın özel ilkeleri olması ve her bir binada yaşayan insanların periyodik olarak ayda bir toplanıp, hani sadece binanın kalorifer sorunu veya bilmem tümceyi düzelteyim, yani böyle binanın görünür sorunları değil. Bir de bu insanlar nasıl birbirleriyle yardımlaşabilirler? Nasıl daha bir dürüstleşebilirler? Nasıl ahlaki sorunlarını çözebilirler? Hatta aile içi sorunlarını çözme konusunda kim kime yardımcı olabilir? Böyle bir yapı oluşturulabilir. Keşke her binanın bir derneği olsaydı. Her sokağın, her mahallenin bir derneği olsaydı. O dernek üyeleri o sokaktaki kirli işleri, olumsuz işleri, olumsuz komşulukları gidermek için belli vakitlerde toplanıp birbirlerinin sorunlarını gidermeye çalışabilselerdi. İşte böyle bir durum yok. En azından ben bu görüntü kaydı vasıtasıyla şunu söylüyorum. İnsanlık için, sorunların giderilmesi için dernekleşme isteklisi insanlar varsa, hani benim gibi belli bir inanca tam olarak bağlı olmayan bir insanın görüşlerine saygılı olunması şartıyla ben insanların dernekleşmesini önerebiliyorum ve bu konuda bir işbirliği oluşturmayı düşünen insanlar varsa kendilerini belirtebilirler.
Dürüst bir yapı oluşturulması, dürüst bir komşuluk oluşturulması, sorunların insancıl tarzda çözülebilmesi ve bir gün insanların komşularından emin olduğu, birbirlerinden arkalarından konuşmadığı, birbirlerinin dertleriyle dertlendiği, ileri düzeyde insanların birbirlerine yardımcı olabildiği bir yapı oluşturulması dileğiyle, saygıyla.